Evet, herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni kamera aldım. Sonunda görüntüler gerçekten çok güzel. Ses de umarım iyidir. Biz şu anda Miami'ye gidiyoruz. Ben de hazır dedim Miami'ye gidiyorken neden bir vlog e, paylaşmayayım. Nick'in işi için gidiyoruz. Nick de yanımda burada. E, biz biliyorsunuz Tampa'da oturuyoruz, Florida'da. Miami'ye biz üç buçuk saat uzaklıkta yaşıyoruz normalde. Ama senede iki kere Nick'in toplantısı oluyor ve bazen oradan e, İstanbul'a uçuyoruz. Tampa'dan direkt uçuş yok. O yüzden bazen Miami'ye gidiyoruz, bazen de gezmeye gidiyoruz. O yüzden Miami'ye çok sık işimiz düşüyor. E, şu anda yoldayız. Yolda tam böyle dümdüz, iki yüz mile böyle dümdüz gidiyorsunuz arkadaşlar. Biz, biz bir buçuk saat oldu çıkalı. Şimdi Walmart'ta durduk. Hard diskim yoktu. Hard disk aldık Walmart'tan. Şimdi kam-, e, videoyu başlattım. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesim pert. Yılbaşında size vlog çekiyordum aslında. Ama o kadar hasta oldum ki sildim hepsini böyle. Böyle bir sinirle sildim. Ee, o yüzden <laughs> yılbaşı vlogu gelmedi maalesef. Ama bu Miami vlogu bir an önce, e, editleyip yükleyeceğim. Bu arada YouTube'dan o kadar çok, e, güzel mesajlar alıyorum ki, yani yorumlar alıyorum. Böyle çok az video atıyorum biliyorum. Ona rağmen beni takip eden böyle bir kesim var ve büyüyeceğimi düşünüyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Motive oluyorum valla. Instagram'dan o kadar bıkmıştım ki YouTube'da modası geçti diye düşünürken birdenbire YouTube'a girdim. İyi ki de girmişim. Ee, bir sürü insanlar beni takip ediyor. Buradan böyle bilgi alıyor bazen. Bazen de birlikte eğleniyoruz. How are you baby?
I'm good. I'm tired though.
Are you tired? Are you feeling okay though?
I'm feeling okay.
How long you are gonna drive?
Got another two hours. Um, we just went out and had some fun last night.
Gördüğünüz gibi şu an bir saat elli dakikamız kaldı. Yollarda böyle. Hava gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bakın Hard Rock, e, Arkadaşlar işte Miami ile Tampa'nın en büyük farklarından biri de e, Miami'de çılgınca bir trafik var. Şöyle göstereyim. Tamam, Tampa'da da var ama burası tam İstanbul gibi yani. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Ama çok güzel. Genel olarak Florida'nın her yeri çok güzel bence. Naples, Venice, e, Fort Lauderdale, Miami.
Ee, West Palm Beach'e daha gitmedim. Orası da çok güzel bence. Çok övülüyor orası da. Ama Tampa'da çok güzel bence. Yani Tampa hem fiyat açısından hem de yaşanabilecek bir yer açısından gerçekten çok güzel. Yaşadığımız yerden ben çok memnunum. Size de fırsat buldukça göstereceğim bundan sonra. Welcome to Miami, Nicholas. Welcome to Miami.
Hoş geldin.
What?
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Umarım ses geliyordur. Şu anda otelimize yerleştik. Çıktım ben, e, yürüyorum. Bir tane meşhur bir cadde var. Oraya doğru yürüyorum. on üç dakika gösteriyor. E, bu arada otelimiz o kadar merkezde ki, yani o kadar merkezde. <laughs> Hani böyle arkadaşlar, hani böyle elinde kamera böyle na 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 vlog çekenler var ya, çok itici görünüyorlar. Bu Türkiye'de çok fazla yok ama burada var. Bakın bu arada arkamda kafası güzel uyuşturucudan bir insan var, görüyorsunuz. Dayak yemeden gideyim. Bakın arkadaşlar, kimse şey yapmıyor yani. Kırmızı ışıkta herkes geçiyor. Ben böyle bekliyordum kırmızı ışıkta. Baktım herkes geçiyor, ben de geçtim. Bu Tampa'da böyle değil yani. Hani en azından bu kadar değil. Burada bir böyle bir salaşlık var. Yani aşırı bir salaşlık. Bir de böyle Tampa'ya göre bir tık daha korkunç tipler falan, uyuşturucu içen, böyle yollarda bayılanlar falan çok fazla. Yani Tampa'da da var ama çok tek tük var. Burada yani çok yaygın, aşırı yaygın. Bayılana kadar içiyorlar. Ve zaten evsizler, evde yani sokakta yaşıyorlar. Buralarda yaşıyorlar. Güvenli bir bölgeye geldim. Yani en azından şöyle kamerayı çıkartıp şey yapabilirim. <laughs> Az önce saklıyordum resmen kamerayı. Bu arada buradan yürüdüğüm için o kadar pişmanım ki. Sanırım bir daha buradan yürümeyeceğim yani. Çünkü çok tehlikeli. Şu an bir tık daha güvenli bir yere geldim. Zara var ve buradan itibaren başlıyor. Bir düğme olsa da buradan alsam.
Sanki eskiden daha güzeldi. Şu elbiseymiş burası. Pantolon. Pantolon çok iyi. Rüzgar esse o kadar çarpıldım ki çok kötü hissettim. Yani buz gibiydi. Gölge olduğu için bazı yerler rüzgar çok şiddetli es- esiyordu. O yüzden yamuldum direkt. Hemen bir yerde yemek yedim. İtalyan restoranında. Oradan sonra e, buraya geri döndüm. Şimdi müzeye gidiyoruz. Müze değil aslında. Bir event'e gidiyoruz. Baksanıza gözlerim ne kadar şiş. Dün akşam bu arada yemek e, dışarıya çıktığımız için biraz sarhoş oldum. Onun bir hangover'lığı vardı. Bir de hastaydım. Maşallah herkes de YouTuber burada. Bu arada otelimiz burası yani. O kadar merkezi bir yer ki. Şimdi beni almaya gelecekler iki dakika içerisinde. Arkadaşlar bütün deliler burada toplanmış gerçekten. Bütün deliler burada toplanmış. Evet arkadaşlar, günaydın.
Busy uh, beforehand. We can uh, grab something to eat if you want.
Dün yine çekim yapamadım. Çünkü etkinlikte herkes çok ciddiydi nedense. Herkes çok ciddi <laughs> olduğu için çekim yapamadım. Ama böyle genel olarak ortamı ve kendim e, yaptığım boyayı çiz-, çizdim. E, Miami'de böyle devamlı e-, e-, eventler oluyor. Her şeye event yapıyorlar. Bu da onlardan biriydi.
Okay, so I'm about I'm about a ten minute walk.
Neredeyse her gün böyle bilet satıyorlar ve neon boyama gibi ya da ne bileyim yoga etkinliği ya da herhangi bir etkinlik, böyle e, cüzi bir miktara bilet alıp gidebileceğiniz eventler oluyor genelde.
All right, sounds good.
Herkes de her evente gidiyor neredeyse. Öyle bir yer.
Yep, that works for me.
Bu arada otelimiz burada. Gösterdim mi bilmiyorum. Bakın burası G T A'daki meşhur cadde. Otelimiz bayağı merkezde. Burası South Beach. Sadece bundan memnunum. Onun dışında, e, yapabilecek çok bir şeyim yok. Çünkü, e, dün arkadaşlarımla buluştum. Onların bugün işleri var. Çalışıyorlar. E, bugün ise ben tek kalacağım. Biraz daha belki, e, South Beach'te falan yürürüz beraber. Nick de tekrardan konferansa gidecek. Bu arada. Hi baby.
Hi.
How are you?
I'm good.
How is everything?
Great.
You love Miami?
Kinda.
<laughs> Why?
<laughs> Well, I love it this time of year. This time of year is beautiful.
Yeah, it's beautiful, right?
Yeah. But when we come here in the summer, oh my gosh.
Gross.
So hot. Yeah.
Miami yazın dehşet sıcak ama öyle böyle sıcak değil arkadaşlar ve dehşet nemli. <laughs> Yani sadece e, Meksikalıların dışarıda <laughs> olduğu bir iklim. Çünkü o kadar sıcak ki yani beyaz Amerikalılar falan o sıcağa dayanamıyor. Yani bunalıyorlar zaten altmış beş derecede yaşadıkları için Fahrenheit olarak. Yani evlerin içi de bayağı soğuk tutuyorlar. O yüzden bu sıcak havaya dayanamıyorlar. Zaten çoğu Miami'de yaşamıyor. Ee, ama Miami çok güzel yazlık bir bölge. Bu arada kız arkadaşlarınızla falan gelecekseniz daha eğlenceli ya da arkadaşlarınızla geleceksiniz. Ama böyle ailecek gelip gezebileceğiniz bir yer değil. Yani belki iki gün gelip bir South Beach'i görüp işte Lincoln Street'i görüp Brickell'ı falan filan gezip dönebilirsiniz ya da bizim gibi bir işiniz varsa öyle gelebilirsiniz toplantı için. Onun dışında çok gelinebilecek bir yer ya da alışveriş için gelebilirsiniz ama Tampa'da da var zaten. Her yerde alışveriş yerleri var alabileceğiniz ya da burada genelde application'dan sipariş veriyorsunuz. Ee, mesela burada Zara, Bershka, bizim kullandığımız çok markalar kullanılmıyor. Onları, onları uygulamadan sipariş verebiliyorsunuz. Otelimizin kafesi aşağıda bayağı iyiydi. Otelin adını şuraya yazıyorum, öneriyorum kesinlikle. Sadece içi bayağı bir eski yani. Eskinin de eskisi. Yani hiçbir <laughs> değişim olmamış yapı kurulduğundan beri. Ama altındaki şeyi güzel. Kafeteryası ve yemekleri, kahvaltısı güzel.
Hello. All right. Hello. Arkadaşlar. Uh, Miami geldik. Kafe. Kafe gidiyoruz. Ee, uh, sıcak. Yeah, that's it.
Gelin, gelin. Come here. Miami'ye gelin, buyurun, sıcacık. Şubat ayında, Ocak ayında bile sıcacık hava. Gerçekten çok güzel. Polis golf arabaları geziyor. Yani polis gezmesini de burada nerede gezsin?
Beach.
Yeah. Bu arada South Beach'in denizi de fena değil yani gerçekten. Bizim orası gibi olmasa da yine de fena değil. Güzel yani hatta. What did you say baby?
I said I love my wife.
Büyü tutmuş arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, işte burası South Beach, pardon. South Beach.
Böyle bir alan içerisinde. Şu an bir tek biz montlayız galiba. Denizin rengi de gerçekten güzel. Hani gerçekten su güzel. Yazın da çok güzel. Bu arada okyanus suyu genelde yazın var ya hamam gibi oluyor. O kadar güzel oluyor ki benim gibi soğuk su sevmeyenler için. Şimdi size suyun resmi, res, fotoğraf, şimdi size denizi gösteriyorum. Bakın denizin rengi gerçekten buz mavisi ve çok güzel. Gerçekten çok güzel. Biraz daha yaklaşabilirim. Uf, bayağı güzel denizin rengi. İnşallah görünüyordur. Nick de gidelim diye burada bekliyor. Tamam gidelim. <laughs> Look handsome. Yeah. You wanna go back home baby? I wanna go home.
One more night.
Yeah. Şöyle aslında daha enerjik olabilirdim bu video için ama Christmas'ta çok hasta olduğum için yirmi gündür neredeyse çok hastayım. O yüzden maalesef biraz yorgunum, kusura bakmayın. Size etrafı gösteriyorum sadece. Bu böyle bir e, vlog oldu. Bir dahakine daha enerjik olurum. Yani sadece Nick için geldik. Çok iyi görünüyorum. Şükür ya Rabbim. Cheesecake Factory'deyiz arkadaşlar. Ortaya bir e, pizza söyledik. Buranın cheesecake çok güzel. Bir tane e, yemekten sonra söyleyeceğiz. Size gösteririm. Gerçekten e, bayağı meşhur. Bizim oranın Midpoint ya da Big Chefs gibi düşünün. E, ama ben seviyorum yani. Burada biraz el ayağa düşmüş ama kaliteli. Yani hatta çoğu Amerikan restoranından bence daha güzel. Arkadaşlar Nick Guinness içiyor, ben sadece köpeğin, köpek <laughs> diyorum. Köpüğünü içmeyi seviyorum. Hem buranın fiyatları biraz daha uygun arkadaşlar. Dün bir yerde makarna yedim. Ee, şuraya fotoğrafını bırakacağım. Zaten tabağın üzerinde e, neresi olduğu da gözüküyor. Buradaki meşhur bir caddenin üzerinde güzel bir yer. Ama aynı yere ben İtalya'da da gitmiştim. İtalya'da da beğenmemiştim. Yani orijinal restoranında da beğenmemiştim makarnasını. Yani çok wow değildi yani. Burada o makarnaya neredeyse yetmiş iki dolar mı ne ödedim ve aşırı gereksiz e, fiyatlı. Onun yerine buraya gelip iki kişi yiyebilirsiniz. Öyle bir şey yani fark. Ve buradaki pizza az önce gösterdiğim o kadar güzeldi ki övme, yani övmek için söylemiyorum. Çok... Evet, cheesecake geldi. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Şöyle sulu sulu. Start. Start.
Really?
Güzel.
Şimdi ben deniyorum. Of, kreması. Hmm.
I love the whipped cream.
It's good. Güzel.
Güzel.
Ice cream.
Vanilla.
Vanilya.
Vanilla.
It's vanilla.
Vanilla.
Vanilya.
Ugh.
<laughs>
Vanilla.
Vanilya.
Not banana.
Uh.
Banana. I love banana.
<laughs> Go.
<laughs>
<laughs> O da.
Can I get banana?
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda dönüş yolundayız. Dün akşam <laughs> videolar bayağı komik. Ee, bayağı komik. Yani şöyle bir şey oldu. Bir dondurma almaya gittik. Ben vanilya dedim. Onlar, onlar vanilla dediği için Nick bayağı dalga geçti. O görüntüler oradan yani. Şimdi eve dönüyoruz. Bu arada e, videolarımı izliyorsunuz. Amerika'dan da beni çok izleyen var. Miami'den, Charlotte'dan, New York'tan kızlarım varsa, böyle orada yaşayan kızlar varsa lütfen bana yazın. Orada görüşelim. Çünkü canım çok sıkılıyor. Çok sık iş için seyahat ediyoruz buralara. Ben de tek kalıyorum lig toplantıları, konferanslara gittiğimde. En azından sizlerle buluşurum. Zaman geçiririz. Güzel olur benim için. Ee, bana lütfen Instagram'dan yazın. Hiç çekinmeyin. Ee, kahve içeriz, kokteyl içeriz, yemek yeriz. Ee, güzel olur, tanışmış oluruz herkesle. Bu arada bazen şöyle bir şey oluyor. Bana yazıyorlar tanışmak için. Tanışıyorum. Sonra bir havaya giriyorlar böyle. Sonra böyle bir e, havaya giriyorlar. Sonra bir, bir daha yazmıyorlar falan. Amerika'daki Türk kızlar böyle bir e, sidik yarıştırma muhabbeti var. Öyle bir şey olsun istemiyorum. E, kendini bilen kişiler bana yazsın. Zaten benim takipçilerim de öyledir diye düşünüyorum. E, öteki türlü beni takip etmezlerdi. Saçma sapan insanları takip ederlerdi. Öyle biraz böyle benim kafadan insanlar yazsın lütfen. Tamam mı? Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şey, görüşürüz.
Görüşürüz.
Takip et. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Banana.